Sürmanşet programına hoş geldiniz. Sürmanşet'te her hafta olduğu gibi haftanın öne çıkan başlıklarını ve siyasi gelişmelerini konuşacağız. Ve Sürmanşet'in daimi konuğu Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Sayın Osman Gökçek her hafta olduğu gibi bu haftada bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Gündem yoğun.
Evet.
Ülke bir taraftan kara teslim oldu. Çok önemli konular konuşacağız. İstanbul'un yaşadığı sıkıntıyı konuşacağız. Karla mücadelesini konuşacağız. Sedef Kabaş'ın Cumhurbaşkanı'na ettiği hakaretleri konuşacağız. Çok önemli başlıklarımız var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki borç sıkıntısını konuşacağız. Hemen başlayalım istiyorum. Ne dersiniz?
Tabii. Buyurun. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ülkemizde kardan dolayı sıkıntıya giren ve bundan dolayı çok mağdur olan kişiler oldu. Herkese çok geçmiş olsun diliyorum. Kar bir afettir. Yani nerede olursa olsun. Ama tabii bu afeti doğru yönetebilmek, yanlış yönetebilmekle ilgili problemler yaşandı. Özellikle İstanbul bölgesinde. Sayın İmamoğlu'nun beceriksizliğini bugün bütün Türkiye gördü. Özellikle ihmal, ne kadar ihmalkar olduğunu da biraz sonra belgeleriyle göstereceğim. Hangi konularda hangi ihmalleri yaptı, vatandaş niye bu duruma geldi? İşte kar araçlarını kendine tahsis ederek vatandaşın elinden alarak kendi şahsi işleri için nasıl kullandı? Bunları göstereceğiz biraz sonra. Bütün vatandaşımız da bunu görecek.
Evet, şimdi ülkemiz kara teslim oldu ama bu kardan en çok etkilenen ilimiz gerçekten İstanbul'du. İstanbul vatandaşı adeta bir esaret yaşadı. Karın ortasında mahsur kaldı. Kimi vatandaş arabalarında beklemeyi tercih etti. Vatandaşların bir kısmı kontak kapatıp arabalarını orada bırakıp 20-30 kilometre evlerine kadar yürümeye çalıştılar. Gerçekten bir afet yaşandı.
Maalesef.
Meteorolojinin uyarısına rağmen İstanbul Büyükşehir Belediyesi vatandaşa bunu neden yaşattı? Aslında önemli soru bu.
Evet.
Tedbirler neden alınmadı? Bunu merak ederiz. Sizden de detayları öğrenmek isteriz. İsterseniz önce bir görüntüleri de izleyelim. Vatandaşın buna bir tepkisi var. Bir onu görelim. Sonra sizden yorumları alalım. Verelim lütfen.
Şimdi büyük konuşmak o gibi olmasın ama çoluk çocuğa teslim ederseniz koskocaman İstanbul'u olacağı budur. Yani ben çoluk çocuk demek istiyorum. Usta insanları aldılar iş başından. Belediye çıkardı insanları işten. Ondan sonra işi bilmeyenlere teslim ettiler. İstanbul'un hali ortada.
16-17 saattir bir Allah'ın kulu gelmedi buraya. AK Parti zamanında bunların hiçbiri yoktu. Şimdi eleştiriyorlar ama gelsin İmamoğlu da bizim karnımızı doyursun. Bak 16 saattir ben bir ekmek yemedim daha. Yemin ediyorum bak arabam orada.
Bizim Bayburt'un bir sözü vardır. Bayburt Bayburt olalı böyle zulüm görmedi. İstanbul İstanbul olalı da böyle bir belediye başkanı böyle bir zulüm görmedi hemşerim. Bak bir tane ne bir bardak su ne bir parça ekmek, bir tane vatandaşımız, şoför arkadaşlarımız, vatandaşlar desinler ki biz geldiler aldık yedik.
İstanbul diyorlar, İmamoğlu diyorlar, yollar diyorlar. 2 saattir yoldayım, yolun halini görüyorsun. Ne mazotum da kalmadı. Ben nasıl gideceğim eve onu düşünüyorum. Yani nasıl bir çalışma, nasıl ana yoldur bu? Ana yollar açılmıyorsa neresi açılıyor acaba? Bir tane tuzlama, bir tane kar süpürücüsü var mı? E5'e girdim, E5'te aynısı.
Trollük yapıyoruz değil mi? Bak burada perişanlığı görüyorsun. Siz karda gidersiniz, Sarıyer'de balık yersiniz, depremde kayak yaparsınız, İstanbul'da sel olduğunda da tatil yaparsınız. Bu kafayla devam edin, seçimlerde görüşürüz.
Sultan Murat'tan geliyorum, 45 dakikadır otobüs yok.
Yollar açık değil mi?
Aha, açık. Ekrem Bey balık yesin.
Geldim yanında 4 kilometre var. Bak işe gitmek zorundayım. Hiç belediye çalışmıyor abi, hiç.
İmamoğlu, sana verdiğim oylar zehir zıkkım olsun. Ben iki sefer Bodrum'dan İstanbul'a geldim oy kullanmak için. Sana zehir zıkkım olsun. Gövde gösterisi yapıyorsunuz karın olmadığı zaman, kar olduğu zaman bir tane aracın yok. Hala 8 saattir aynı yerindeyim. Seni Allah'a havale ediyorum, zehir zıkkım olsun verdiğim oylar.
Evet.
Evet, İstanbul'un halini görüyorsunuz. Gerçekten bir rezalet yaşandı dün akşam.
Ya bu tabii, bunların hepsini veremiyoruz. Binlerce tepki var. Belki on binlerce. Yani insanların her sosyal medyasına girsek herkesin bir tepkisi oluşmaya başladı. Ve bu konuyla alakalı hakikaten maalesef İmamoğlu çok duyarsız bir şekilde davranıyor. Biliyorsunuz balık yemeye gitti. Biraz sonra geleceğiz o konuya. Balık yemeye gitti ama
Şimdi vatandaş karın ortasında kalmışken İmamoğlu'nun dediğiniz gibi o görüntüleri yansıdı.
o görüntüleri var. Duygu Hanım, 12 saat kalan var. 20 saat kalan olduğu söyleniyor. Bugün sabahleyin bir arkadaşımızla konuştuk İstanbul'dan.
Hı hı.
Saat 2 civarıydı. Telefonla aradık. Yarım saat oldu, daha yeni eve geldim dedi. Dün geceden beri dedi sıkıntıdayız, sokaklardayız dedi. Evime ulaşamadım dedi. İstanbul gibi bir yerde bunun önceden çok önlemlerinin alınması lazım. Bu önlemler neden alınmadı? Biraz sonra bunları tek tek anlatacağım.
Hı hı.
Bütün vatandaşımız izlesin. Ben özellikle bekletiyorum. Neden? Çünkü bir önceki durumları bir görelim. Bu gördüğümüz durumlar eşliğinde neler eksik yapıldı hepsini tek tek anlatacağım. Çok daha net olarak algılanacak. Mesela vatandaşların bir araç itme görüntüleri var. Bir onlara da bakalım.
Onları verelim. Bir onları verelim.
Sonra balıkçıya geçeceğiz.
Vatandaş araçlarını kardan nasıl kurtarmaya çalışmış izleyelim.
Ne diyorsunuz?
Para karşılığı itiyorlar şu an.
100 lirayı verdi, yokuş çıkıyor abi.
İstanbul bu hale geldi. Sesi de biraz alırsa arkadaşlar görüntüler var. Artık İstanbul bu hale geldi. Sayın İmamoğlu biz İstanbul'u 16 milyonla birlikte yöneteceğiz dediği demek ki buymuş. Yani kar yağacak, siz arabaları ittireceksiniz. Kar yağacak, bütün işleri siz yapacaksınız. Bugün Sayın İmamoğlu'nun bir konuşması var. Biraz sonra geleceğim o konuşmaya. Konuşmada diyor ki diğer ülkelerde olduğu gibi diyor kendi kapınızın önünü kendiniz süpürün diyor. Yani artık işin iyice affedersiniz cılkı çıktı diyebiliriz. Ne açıdan? Yani vatandaşın artık işi gücü yok. Her şeyi bırakacak. Kendi arabasını kendi itecek. Otobüsleri sefer yaparken gidip gelmelerini sağlayacak. Bozulan otobüslerden inip iş yerine nasıl gideceklerini öğrenecekler. Ya burası bir mahrumiyet bölgesi değil. Bura Türkiye Cumhuriyeti'nin en çok vatandaşının yaşamış olduğu İstanbul kenti. Siz bu kenti yönetirken mecbursunuz buradaki insanlara hizmet etmeye. Ama siz bunu yapmak yerine Sayın İmamoğlu bugün ne yaptı? Dün balıkçıya gitti.
O görüntüler de gelsin mi?
Şimdi görüntünün bir resmini arkadaşlar versinler.
Bir verelim.
Önce bir resmi versinler. Bakın Sayın İmamoğlu balıkçıdayken fotoğrafları ortaya çıktı.
Ünlü bir balıkçı burası.
Ünlü bir balıkçı, kahraman balıkçısı diye bir yer. Çok düzgün bir esnaf. İstanbul'un tanıdığı, herkesin sevdiği, saydığı düzgün bir esnaf. Bir kere bu konuda bir sıkıntısı yok. Ama o da öyle bir duruma düştü ki yani şu anda Türkiye'nin bir kitlesi Kahraman balıkçısının Kahraman Bey ne diyecek diye bekledi. Tabii bununla alakalı Kahraman Bey bir konuşma yaptı. Birazdan vereceğiz ama burada farkındaysanız Sayın İmamoğlu gülerek geliyor.
Hı hı.
Hiçbir yorgunluk yok. Biraz sonra vereceğimiz görüntülerle aradaki fark şu. Siz İmamoğlu'nu internetten yani Twitter'dan izlerken kravatsız olarak gördünüz değil mi?
Hı hı. Evet.
Yorgun bir İmamoğlu gördük. İşinin başında İmamoğlu gördük. Ama buraya gelirken grand tuvalet giyinmiş. Yani bir saatlik bir mola yemeğine gelmiyor. Önceden planlanmış olan bir yemeğe geliyor. Grand tuvalet giyinmiş, kravatını takmış vesaire yapmış ve bir yemeğe geldi. Bu yemeğin içeriği de çok önemli. Biliyorsunuz Sayın Birleşik Krallık Büyükelçisiyle bir yemek yedi. Bakın ben büyükelçilerle yenilen yemekler üzerinden bir polemik oluşturmak istemem. Herkes bir büyükelçiyle yemek yiyebilir. Sonuçta onlar da bizim ülkemizde kendi ülkelerinin temsilcileri. Tabii ki burada bir takım kişilerle temaslar kuracaklar. Zaman zaman hükümet yetkilileriyle, zaman zaman muhalefetle. Burada bir büyükelçiyle alakalı olan meseleyi çok büyütmek istemiyorum. Buradaki önemli olan hadise şu. İstanbul'da bir kar kış kıyamet. Sıkıntı var.
Vatandaş evine gidemiyor. Vatandaş çok ciddi problem. 12 saat, 15 saat, 20 saat aç susuz kalan, affedersiniz tuvalet ihtiyacını göremeyen binlerce vatandaş oldu. Eğer bu sizin yapmış olduğunuz yemek önceden organize edilmiş bir yemekse, çünkü Kahraman Bey öyle söylüyor, bir ay öncesinden bu yemek rezervasyonu yapılmıştı diyor oradaki kişi.
Hı hı. Evet.
Yani İmamoğlu'nun tam tersi bir şey söylüyor. Eğer böyle bir şey yapıldıysa, senin şehrinde böyle bir afet varsa bu yemeği erteleyebilirdin. Bu birincisi. Eğer Kahraman Bey'in dediğini doğru değil de Sayın İmamoğlu'nun dediğini doğru kabul edersek, mola vermek için ya sen kendi afet koordinasyon merkezinin içerisinde sana bir tost yapan yok mu? Bir simit ayran getiren yok mu? Veya oranın bir yemekhanesi yok mu? Kalkıyorsun geliyorsun kahraman balıkçısına balık yiyorsun. Hadi geliyorsun bu balıkçıya. Kar küreme araçları sen balık yiyeceksin diye yolları açıyor. Ya İstanbul'u böyle bir şeye layık mı? İstanbullu böyle bir yönetimi hak ediyor mu? Bu soruyu sormamız lazım. Sayın İmamoğlu balık yiyecek diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin arabaları yolları açtı Duygu Hanım. O görüntüyü bir arkadaşlar verebilirler mi? VTR 3 olan görüntüyü.
O görüntüye bir bakalım.
Evet. Bakalım.
Vatandaş yardım beklerken kar küreme araçları aslında neredeydi?
Neredeymiş? Evet, buyurun.
Bir tane tuzlama aracı yok.
Aynen başkanım, yollar çok açık şu anda, harika. Elinize sağlık.
İstanbul kara gömüldü, İmamoğlu balık keyfindeydi. Binlerce vatandaş sabaha kadar yollarda eziyet çekerken belediyenin kar küreme araçları Ekrem İmamoğlu'nun geçeceği sokağı temizliyor.
Bakın durdurur musunuz? Durdurur musunuz? Sayın İmamoğlu'nun arabaları önden gidiyor. Şu gidilen konvoy. Arkasından kar temizleme aracı onları takip ediyor. Sanki bir eskort aracı gibi. Hani derler ya siyasi arenada politikacıların araçlarını eskort araçlar takip eder. Bir nevi koruma aracı gibi. Bir nevi koruma aracı gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kar küreme araçları Sayın İmamoğlu'nun balıkçıya gideceği yolları açıyor. Ne oldu vatandaşın rezaleti? Vatandaş saatlerce niye bekledi? Ya buradan sormak istiyorum. Sen balık yemeye gideceksin, keyif yapacaksın. Ama o kar küreme araçları vatandaşa değil, senin balık yiyeceğin bölgeyi temizleyecek. Devam eder misiniz görüntülere?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı balıkçıda keyif yaparken kar küreme aracı da 10 dakikalık aralıklarla özel temizleme servisi yaptı.
Şimdi İstanbul hizmet beklerken bu olacak iş mi? Aslında bir iddia daha var. Bu görüntüler çıkana kadar Sayın Ekrem İmamoğlu'nun aslında bu kar felaketini çok da ciddiye almadığı söyleniyor. Bu görüntüler çıktıktan sonra harekete geçtiği söyleniyor. Yani bu ana kadar çok ciddiye alınmadı ve vatandaş bu nedenle mi mağdur oldu?
Şimdi bir kere Sayın İmamoğlu ben bir saat oturdum diyor ya orada.
Hı hı.
Bir saat oturmadı. Yaklaşık iki saatin üstünde oturdu.
Öyle mi? Bir mola verdim dedi.
Bir kere bunun da yalan olduğu çıkacak ortaya. Öyle bir şey yok. Bir saat oturmadı. 2 saatin üstünde bir kere orada zaman geçirdi. Bu birincisi. İkincisi, Duygu Hanım, Türkiye'nin dört bir yanından karla alakalı olarak işte yoğun yağışla alakalı olarak haberler geliyor ki bilimin ışığında baktığımız zaman meteoroloji diye bizim bir merkezimiz var ülkemizin.
Hı hı.
Burası diyor ki yoğun bir kar yağışı olacak. Sayın İmamoğlu nerede? Ondan 2 saat önce elinde telsizle millete şov yapıyor. Bütün ekiplerin başındayım diyor. Kravatını takıyor. Balıkçıya yemek yemeye gidiyor. Ya bunun sağcılıkla solculukla alakası yok. Ben hatırlarsanız diğer yayınlarımda ne dedim? Sayın İmamoğlu İstanbul'u iyi yönetemezse bunun sıkıntısını bütün vatandaş çeker dedim. Oy veren de vermeyen de.
Tabii orada binlerce vatandaş var.
Buradan bir siyaset çıkartmaya çalışmayalım. Allah aşkına ya. Düşünebiliyor musunuz? Sel oldu. Bodrum'da tatildeydi teknede. Geldi hemen ertesi gün tekrar Bodrum'a tekneye tatile döndü.
Hı hı.
Elazığ'a depremi ziyarete gidiyorum dedi. Benim kızım istiyor dedi. Ben akşam dedi ertesi gün kayağa gideceğim dedi Palandöken'e kayağa gitti. Şimdi o onları anlatıyor. Benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Hatırlar mısınız Sayın Cumhurbaşkanımızın bir görüntüsü vardı. O zaman başbakanken anlatmıştı, duygulanmıştı. Beyaz TV'de Ustanın Hikayesi diye bir program yapmıştık kendisine. Kızları Esra Hanım, kendisi o dönemde siyasetteyken kapıya geliyor, bir pusula gibi bir kağıt bırakıyor. Diyor ki ya baba bir gününü de lütfen bizimle geçir.
Hı hı.
Tabii o anısını anlatırken Sayın Başbakan, o dönemin başbakanı, Sayın Cumhurbaşkanımız duygulandı, gözleri doldu. Ve hassasiyetini gösterdi. Niye? Çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle bir araya gelemiyor. Çünkü niye? Onların da onların üstünde bir hakkı var. Bu hakkı yerine getiremediği için üzüntüsünü dile getirdi.
Elbette.
Şimdi öyle bir yerden bir yere gidiyoruz ki yönetim açısından. Şimdi kar kıyamet, perişanlık. Belediyenin kar küreme araçları Sayın İmamoğlu'nun yolunu açıyor ve Sayın İmamoğlu balık yemeye gidiyor. Nereden nereye geliyoruz?
Yani Bodrum arkasından deprem olayı, Palandöken'de tatil, bugün de balıkçıya gitti. Şimdi bu kişiler ülkeyi yönetmeyi düşünüyorlar. Allah aşkına düşünsenize, bunlar bizim ülkemizi yönetmiş olsa, ülkenin bir felaket içerisinde olduğunu düşünün. Fırat Kalkanı operasyonundayız ya da Yunanistan'da bir kriz çıktı, çok ciddi bir yani gerilme ortamı oldu ve bu ortam yönetilmesi gerekiyor. Sayın İmamoğlu'nu arasanız nerede bulacaksınız? Belki İstanbul'da bir sahilde mangal yaparken veya örnek veriyorum Bodrum'da denizde yüzerken. Böyle bir kişinin yöneticilik yapabilmesi İstanbul için büyük bir şanssızlık. Maalesef ama İstanbul'u kaderine terk etmemek üzere Sayın İçişleri Bakanımız ve Sayın Ulaştırma Bakanımız geldiler, hemen o bölgede ellerinden gelen müdahaleyi yapıp hemen İstanbul'u eski haline çevirmek noktasında çalışma yaptılar. İşte Marmaray'ı biliyorsunuz 24 saat esaslı Perşembe gününe kadar çalışacak dediler vesaire. Ama öteki tarafta bakıyorsunuz Sayın İmamoğlu'na. Ve Sayın İmamoğlu niye ses çıkartmadı sizce bu yemek yeme konusuyla alakalı? Acaba ellerinde görüntü var mı diye beklediler. Bütün sosyal medya kaynıyor, çıt çıkmadı. Ta ki Kahraman Bey'in, balıkçı Kahraman Bey'in konuşana kadar.
O konuşmaları da verelim mi?
Bu arada da şunu söylemek istiyorum. Buradan takipçisi olacağımızı söylüyorum. Eğer Kahraman balıkçısının sahibi Kahraman Bey'in mekanına İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak gidip zulüm etmeye kalkarsanız bizler medya mensubu olarak buradayız.
Hı hı.
Çünkü öyle bir duyum aldım. Bakın bunu bana Kahraman Bey söylemedi. Ama ben bunun duyumunu aldım. Eğer böyle bir şey yapmaya kalkarlarsa bir esnafa sırf Sayın İmamoğlu'nun orada olduğunu söyledi diye biz medya mensupları olarak buradayız.
Hı hı.
Bunu çok açık ve net olarak söylemek istiyorum.
Yani bu çok önemli bir bilgi.
Evet. Bakın onun dükkanı ile alakalı bir işlem yapmakla ilgili önümüzdeki günlerde bir iş olursa mutlaka ama mutlaka bunun üstüne gideceğimi ben çok açık ve net olarak söylemek istiyorum.
Hı hı.
Böyle bir şey olabilir mi? Eğer oradaki esnafa sırf Ekrem İmamoğlu dükkanına geldi diye bütün Türkiye'nin konuştuğu bir durumu açıklamak zorunda kaldı ve söyledi diye dükkanına ceza keserlerse, şuran kaçak, burası şöyle, burası böyle diye zulüm etmeye kalkarlarsa bizler buradayız. Ben açık olarak söyleyeyim. Kimsenin ekmek teknesini siyasi işlerine kimse alet edip onlara zulüm etme hakkı kimsede yok. Bunu çok açık olarak söyleyelim. Ya adamcağızın suçu ne? Siz onun dükkanına gittiniz, kar yağarken, felaket varken söylemeyecekti de ne yapacaktı doğruyu? Niye saklasın bu hadiseyi? Yani nereye kadar saklayabilir?
Saklanabilir bir hadise değil.
Ve bütün medya mensupları kapısının önüne doluşmuş. Ne yapacak? Onun için de çok kötü bir durum. Yani bir müşterisiyle ilgili bir durumu anlatmak zorunda kalıyor. Ama bütün Türkiye bunu konuşuyor.
Hı hı.
Bakın kulağımıza bu çok net olarak geldi. Bugün sabah bir takım kişilerin gidip orada konuştuğu yönünde bunun doğru ya da yalan olduğunu bilmiyorum. Yani bunu teyit edemedim. Ama böyle bir duyum geldi. Bunu da buradan söylemeden geçemeyeceğim. İsterseniz Kahraman Bey'in konuşmasını buyurun.
Konuşmalarını bir verelim.
Evet.
Bakalım o balıkçıya Ekrem İmamoğlu ne kadar süre içinde gitmiş, gitmiş mi?
Ne demiş?
Neler söyleyecek Kahraman Bey?
Alo.
Kahraman Bey, merhabalar.
Evet. Sağ ol, buyurun.
Kahraman Bey, dün akşamdan beri dolanan bir haber var.
Kim tarafından arıyorsunuz?
Ben GDH Dijital'den arıyorum. Gündeme dair her şey.
Şimdi bu insan bizim dükkanımızda bir ay önce bir rezervesi vardı. Tamam.
Evet, evet.
Dün akşam saat 6 itibariyle geldiler. 4 kişi bir yemek yediler. Bir saat kaldılar, gittiler. Bu kadar, tamam mı canım?
Zannediyorum Büyükelçi de vardı.
Yani ben tanır mıyım Ahmet'i, Mehmet'i? 4 kişiydiler diyorum sana. Olabilir bir tanesi. Büyükelçi olabilir yani. Anlatabiliyor muyum?
Anladım. Peki yani gün bir ay önceden rezerve edilmişti, doğru mu?
Tabii tabii tabii. Benim bir huyum var. Benim ismim Kahraman. Allah bir olduğunu bilirim ben. Başka bir şey bilmem.
Evet.
Bana 20, 25 gün önceden bu rezerve yapılmış.
Evet.
2 ve 4 kişi olacağı söylendi. 4 kişi geldiler. Yemeklerini yediler. Erken geldi onlar 6 gibi. Karmar yağmadan bir saat sonra da çıktılar. Tamam mı kardeşim?
Evet. Peki şeyi soracağım. Bu küreme aracıyla vesaire gelindiğine dair bilgiler de var.
Hı.
Bu doğru mu?
Yok, onları ben hiçbirini bilmiyorum. Onların hepsi yalan safsatadır. Ben mekanıma gelen insanın sana geldi mi gelmedi mi geldiğini söylüyorum. Tamam mı kardeşim?
Hı hı.
Tamam.
Anladım. Yani fotoğraf dün akşama ait. Çok teşekkür ediyorum ben.
Ya tabii burada Kahraman Bey'in çekindiği bir kısım da var. Bunlar safsatadır diyor ama görüntüler çıktı.
Hı hı.
Kar küreme araçları geliyor. Orada da bir saat oturmadı. 2 saatten fazla oturdu. Onu da biliyoruz. Ama burada şöyle bir durum var. Yani bir esnafın böyle bir arada kalıp böyle korku içerisinde konuşması da üzücü bir durum. Yani korkarak anlatıyor ama anlatmak zorunda.
Hı hı.
Niye? Yalan söylese bir türlü, doğru söylese Sayın İmamoğlu ile alakalı da bir sıkıntıya girme durumu var. Yalan söylese de hiç kimse ona belki bir şey demeyecek ama o görüntüler ortaya çıkınca da kendisi rezil olacak. O yüzden burada esnafın üstüne değil, Sayın İmamoğlu'nun üstüne yoğunlaşmamız lazım.
Ben bir İstanbul vatandaşı olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Belediyecilik böyle bir şey midir? Yani bir büyükşehir belediye başkanı bir afetin ortasında bu randevusunu iptal etmez mi? Beklenen bu değil midir? Yani ben İstanbul vatandaşı olarak bunu beklerim.
Tabii ki.
Millet orada arabada aç susuz, kronik hastalar dururken bu yemeği bir şekilde iptal edebilirdi.
Hissetmiyor halkı. Halkı hissetmiyor. Acıyı hissetmiyor. Şimdi şöyle düşünün Duygu Hanım. Allah göstermesin. Şu an çok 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 yakın bir sevdiğimizi kaybetsek ne yaparız? Yayın sonunda ya da yayın öncesinde olduysa yani yayına çıkamayabiliriz.
Koşarak yanına gideriz.
Koşarak gitmeye gidebiliriz.
Tabii.
Başına bir şey geldiği zaman. Halk da böyledir. Eğer sen halkı içinde hissediyorsan, onu yakının olarak görüyorsan, onun afet anında o hissettiklerinle birlikte onların yanında olman gerekiyor. Dün Kızılay lahmacun dağıttı insanlara. Allah aşkına Sayın İmamoğlu bir bardak su dağıttı mı insanlara? Her gün şov yapmayı biliyorsunuz. İşte popülist politikanın geldiği son nokta budur. Bunlar sabah akşam Instagram belediyeciliği, Twitter belediyeciliği, Facebook belediyeciliği yaparlarsa işte bugün bu hale gelirler. Şimdi Z kuşağındaki kardeşlerime sesleniyorum. Hep ne dedim? Bunlar bunların belediyeciliğini görmedi. İmamoğlu'nun kazanmasına üzülüyorum ama bir yandan da seviniyorum. Millet bunların ne olduğunu görecek. Bir 25 yıl daha bunlara burayı teslim etmeyecek.
Kadir abinin dönemini hatırlayalım ya, Kadir Topbaş'ın dönemini. Kadir Topbaş'ın döneminde 120 santim kar yağdı. Şu anda 60 santim kar yağdı. Çok büyük afet var diyorlar. Kadir abinin zamanında Kadir abi bütün yolları açtı, Allah rahmet eylesin. 120 santim, bunun iki katı olmasına rağmen. Ama maalesef bugün Sayın İmamoğlu sınıfta kaldı.